Sevgili seyirciler, Yorumcu TV'ye hoş geldiniz. Çekya Türkiye maçı ile birlikte sizlerle beraberiz. Son 16 turu için bize beraberlik yetiyor. Bu yüzden karşılaşmaya nasıl başlayacağımız çok önemli. Çekya'nın oynadığı Portekiz maçında topu rakibe verdi. Gürcistan maçında ise tam tersi oldu. Burada biz topu onlara mı bırakacağız yoksa biz mi oynayacağız? Bu önemli. Çekya'nın ön alan baskısıyla başlayacağını düşünüyorum. Çünkü bize beraberlik yetiyor. Onların kazanması gerek. Bizim savunmayı iyi yapmamız lazım ve aldığımız toplarla ileriye hızlı çıkıp golleri bulabiliriz. Çekya duran topları iyi kullanan bir takım. Bu yüzden dikkatli olmamız lazım. Oyunun içinde kalmamız gerekiyor ve fizik olarak bizden iyi bir Çekya takımı var. İlk 11'ine baktığımızda A milli takımımızın kalede Mert Günok, Mert Müldür, Samet Akaydın, Merih Demiral, Ferdi Kadıoğlu, Salih Özcan, İsmail Yüksek, Arda Güler, Hakan Çalhanoğlu, Kenan Yıldız ve ileride Barış Alper Yılmaz'la başladı. Çıktığımız ilk 11 iyi. Sadece Samet ve Merih ikilisi birbirini tamamlayacak mı? Bunu görmemiz lazım. Çünkü Samet Akaydın'la Merih Demiral hiç birlikte oynamadılar ve Merih'in göstereceği performans önemli. Çünkü Suudi Arabistan takımında istediği performansı bir türlü verememişti. Mert Müldür oynaması olumlu, Portekiz karşısında oynamamıştı. Gürcistan maçında iyi oynamıştı. Hakan'ın forvet arkasında oynaması, forvete biraz daha yakın oynaması önemli. Oyunu yönlendirecek, pasları atacak, şutları atacak bir oyuncu gerekiyor. Hakan'ın zaten 10 numara pozisyonunda oynaması gerekiyor. Bu yüzden de Hakan Çalhanoğlu'nun 10 numara pozisyonunda oynaması önemli. İlk yarı 0-0 bitti. Gürcistan takımı 22. dakikada kırmızı kart gördü. Bununla beraber 10 kişi tamamladılar maçı. Çek takımı iyi başladı. Baskılı bir oyun sergilediler. 10. dakikadan sonra o baskıyı kırdık ve oyunu dengeledik. Çekya takımı 10 kişi kaldıktan sonra top bizde kalmaya başladı. Rakip alanda oynamaya başladı. Tek sıkıntı bunu pozisyonlara çeviremedik. İleride üretkenlik anlamında sıkıntılarımız vardı. İsabetli şutumuz yoktu. Kaleye şut çekmemiz gerekir. Aslında 3-4 defa denedik ama yeterli sayıda değildi. Özellikle rakip 10 kişi kaldıktan sonra savunmayı beşlediler ve iyice alanları kapatmaya çalıştılar. Biz de bir türlü orada o pasları, o oyunu bir türlü açamadık. Aslında burada kaleyi gördüğümüz anda daha fazla şut çekip kaleciye zorluk anlar yaşatabilirdik. Üretken olmamız gerek. 11 kişi tamamlamamız lazım. Çünkü Kenan Yıldız sarı kart görmüştü. Hatta hemen ardından bir dakika sonra tekrardan bir faul yapmıştı ama hakem ikinci sarıdan atmadı oyuncumuzu, uyarı verdi. Bunun için Kenan Yıldız'ın biraz daha dikkatli olması gerekiyor. Savunmada hata yapmamamız lazım. Rakibe 3 tane pozisyon verdik. 45. dakika civarında Mert'in kurtarmış olduğu pozisyon var. Geçiş oyunlarında rakibe bu tür pozisyon vermememiz gerek.
Özellikle Arda Güler orada top kaybı yapmıştı. Arda'nın arkasında oyuncu yoktu. Yani bizden bir oyuncu yoktu. İsmail Yüksek gibi, Salih Özcan gibi. Arda'nın arkasında mutlaka bir oyuncunun olması gerekiyor bizden. Bununla beraber tabii oyuncu topu aldığında Çekya takımı 60 metre topu sürükledi gitti ve hiçbirimiz oyuncuyu durduramadık. Aslında burada da durdurmamız, faul yapmamız gerekiyordu ama bir türlü o faulü, o pozisyonu yapamadık. 45. dakika civarında dediğim gibi o kaçan pozisyon oldu Çekya'nın. Hatta dakika 1. dakikada da kaçırmış olduğu bir pozisyon oldu. Mert Günok'un kurtarmış olduğu pozisyon oldu. Oyunu dar alanda oynamamız gerekiyor. Geniş alanda oynamamamız gerek. Beraberlik bize yetiyor ama bizim bir gol atıp Çekya takımının düşünmesi lazım. Sen oyna, pozisyon bul, golü at. Hiç olmazsa skoru eline al. Futbol bu. Çek takımı gelir, öne geçer. Biz gol atacağız diye uğraşacağız. İkinci yarıda Montella değişiklik yapacaktır. Kenan'ı çıkaracaktır. Sarı kartı var çünkü riske atmayacaktır. İkinci yarıda ayağımızda top tutmamız gerekiyor. Elimizdeki oyuncular da bunu yapabilecek güçte. İlk yarı dediğim gibi bu şekilde bitti. Oyunu biraz daha açmamız lazım. Biraz daha üretkenlik anlamında sıkıntılar yaşıyoruz. Rakibe 3 tane pozisyon verdik. Biraz daha dikkatli olmamız lazım. Evet, işler bizim istediğimiz gibi gidiyor aslında ilk yarıda. Çünkü rakip 10 kişi kaldığı için biraz daha geriye yaslandılar ve topu bize bıraktılar. Onlar kontratakla golü bulmaya çalışacaklar. Bu yüzden bizim alanları da iyi kapatmamız lazım. Dönen topları almamız gerekiyor. Buralarda biraz sıkıntılar yaşadık. Mutlaka Montella ikinci yarıda takımına söyleyecektir bunları, eksikleri. İkinci yarıya baktığımızda Hakan Çalhanoğlu'yla maçın başında 52. dakikada gol attık ve 1-0 öne geçtik. Ardından dakika 66. dakikada Çekya takımı skoru eşitledi ve Cenk Tosun'la 90+4'te golü attık. Maçı 2-1 bitirdik. 20. dakikadan sonra kolay olacağını düşündük ama olmadı. Çekya takımı kapandı. Kontra ataklarıyla ileriye çıkmayı düşündüler. Pozisyon da yakaladılar. Attıkları golde faul vardı. Aslında 66. dakikada attıkları golde ama kaleci Mert'e faulü vermediler. Bununla beraber 1-1 olduktan sonra bayağı stres yaşadık. Öldük öldük dirildik. Rakip 10 kişi kaldıktan sonra çok stres yaptık. İstediğimiz oyunu oynayamadık. Daha basit oynamamız gerekirdi. Panik yapmamamız lazımdı. Bakıldığında oyuna plansız, ne yaptığını bilmeyen bir takım var. Topla ağır oynayan, savunma yönünde iyi olmayan, pozisyon veren bir takım vardı. Ama şunu da söyleyelim. Samet Akaydın'la Merih Demiral ikilisi bugünkü maçta iyi oynadılar Çekya karşısında. Özellikle Samet Akaydın hep uzun toplara çıktı. Kafayla müdahale etti. Aynı şekilde Merih Demiral bugün elinden gelenin fazlasıyla yaptı. Ama tabii o da sıkıntılarımız hala daha devam ediyor. Bunu söylememiz lazım. Onunla beraber hücum alanında da bugün çok tutuk oynadık. Kenan biraz bir şeyler yapmaya çalıştı ama olmadı. Arda Güler kendini gösteremedi. O da bugün biraz geri planda, beklentenin altında kaldı. Ama sahada savaşan, mücadele eden bir takım vardı. Oyun olarak tartışabiliriz. İyi bir oyun ortaya koyamadık. Böyle iyi bir kadroya sahip olan bir takım bence bu kadar kötü oynamamalı. Yetenekli oyunculara sahibiz. Ayağında top tutabilecek oyuncular var. Ama onları 3 maçtır yapamadık. Özellikle dediğim gibi yani hani bu takım teknik direktörsüz sahaya çıksa yine en kötü bir oyunu oynayabilir. Yani teknik direktörün burada bir şeyler yapması gerekiyor. Oyuna erken müdahaleler yapması lazım. İşte Montella'nın oyuna çok fazla müdahale edememesi, geç değişiklikler yapması, bunlardan ders çıkarması lazım. Ama şu anda tabii son 16 turuna kalmamız bizim için önemli. Çünkü uzun zamandır 16 yıldır bu son 16 turlarına kalamamıştık. Hatta bazen gruplardan elendik, bazen gruplara kalamadık. Son 16 turuna kalmamız bizim için çok önemli oldu. Çünkü gerçekten bu turnuvaya hasrettik bayağı. Son 16 turuna 16 yıldır kalamamışız. 16 yıl aradan sonra tekrardan son 16 turu gördük. Rakibimiz Avusturya. O da güçlü bir takım. Bununla beraber yani orada bu oyunu oynamamız gerekiyor. Biraz daha dikkatli oynamamız lazım. Biraz daha 3. bölgede istediklerimizi yapıyor olmamız gerekiyor. O maç bizim için çok önemli. Yendiğimiz takdirde çeyrek finale kalacağız. Avusturya takımı dediğim gibi çok güçlü bir takım. Onlar da ön alan baskısı yapan bir takım. Hatta bundan 2 ay önceki hazırlık maçında bize 6-0, 6-1 yenmişlerdi. Bu yüzden ötürü bizim o maçta hem bir intikam almak için sahaya çıkacağız hem de kazanıp biz son 8 turuna kalıyoruz. Çeyrek finale kalıyoruz diye çıkacağız ama ben şundan yanayım. Yani 6-0'ın evet intikamını alalım ama bence o günkü maçta ya 1-0 olsun bizim olsun anlayışıyla maça çıkmamız gerekiyor. Hani illa böyle 6 gol atalım, 7 gol atalım, o intikamı alalım değil. Yani 1-0 olsun yeter ki biz bir son tura çıkalım. Çünkü 6-0 yensek de bir üst tura çıkacağız. 1-0 yensek de bir üst tura çıkacağız. Bu yüzden ötürü bence beklentiyi hani böyle 6-0 7-0 değil ya 1-0 olsun bizim olsun anlayışıyla maça çıkmamız gerekiyor. Orada Avusturya takımını şu şekilde anca yenebiliriz. Ön alan baskısı yapıyor. Bizim pas yapa yapa o direnci kırabiliriz. Maçın adamı Barış Alper seçildi. Evet, o da iyi oynayan oyunculardan bir tanesiydi Barış Alper. Özellikle ilk golde pası veren oydu. Oyunu topu getiren oydu. Kenara geçtikten sonra daha iyi oynadı. O forvet pozisyonunda çok fazla istenilenleri yapamadı, pek fazla gözükmedi ama ikinci yarıda kenara geçtikten sonra daha iyi oynayan bir Barış Alper gördü. O sağ tarafı otoban gibi kullandı ve maçın adamı seçildi. Gerçekten Barış Alper çok yetenekli bir oyuncu, çok güçlü bir oyuncu ama onu forvete denemememiz gerekiyor. Onu sağ açıklarda, sol açıklarda denememiz lazım. Cenk Tosun oyuna girdikten sonra yine onun gol atması, özellikle hocaya dedi ki ben buradayım, beni bir Avusturya maçında beni oynatabilirsin gösterisi yaptı Cenk Tosun da attığı golle beraber. Evet, Montella'nın artık forvet, gerçek forvete dönmesi gerekiyor. Yani 3 maçtır forvetsiz oynayan bir milli takım var. Bunu yapmaması gerekiyor Montella'nın. Olmadı. Yani şu anda tutmadı bu plan. O yüzden bence ileride gerçek bir forvet oyuncusunun olması gerekiyor. Şu anda da Cenk Tosun attığı golle bunu gösterdi. Cenk'in Avusturya maçında forvet olarak başlaması lazım. Merih Demiral'la Samet Akaydın çok iyi performans gösterdiler. Özellikle bugün Samet Akaydın da bayağı iyi bir performans gösterdi. Her topa karşılık verdi. Merih Demiral aynı şekilde. İsmail Yüksek, Salih Özcan ikilisi de iyi bir ikili oldular. Özellikle İsmail dakika 63. dakikada oyundan çıkmıştı. O 63 dakika boyunca İsmail Yüksek çok iyi bir performans gösterdi. Yerine Okay Yokuşlu'ya bıraktı. Dolayısıyla milli takımımız hani bu maçta evet oyun olarak iyi oynamasa da mücadele anlamında elinden gelen her şeyi yaptı. Daha fazlasını yaptı. Şunu söyleyelim. Hakan Çalhanoğlu Avusturya karşısında yok. Sarı kart cezalısı. Burada tabii çıkacağımız ilk 11 önemli. Hakan Çalhanoğlu yerine kim oynayacak? Büyük ihtimal oraya 10 numara pozisyonunu Arda Güler'i alabilir. Ve sağ kanada da Barış Alper Yılmaz'ı koyar. Solda Kenan Yıldız, ileride de Cenk Tosun olur. Böyle başlar. Abdülkerim Bardakçı sarı kart cezalısı olduğundan ötürü bu maçta oynamamıştı. O da Avusturya karşısında oynayacaktır diye düşünüyorum. Tabii hakem iyi bir maç yönetmedi. Özellikle bize ikinci yarıda hep sürekli sarı kartlarla cezalandırmaya başladı. Ne yaparsak hemen gitti sarı kartı verdi. Bir şey oluyor, sarı kart veriyor. Hakem bugünkü maçı iyi yönetemedi diyebiliriz. Özellikle kaleci Mert'e faul vardı ama onu es geçti. VAR'dan da baktılar, golü incelediler ama aynı şekilde onlar da gol kararını doğru buldular diyelim. A milli takımımıza teşekkür ediyoruz. Bize bu duyguları yaşattıkları için. Bir sonraki yayında görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.